Merhabalar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bir deneyim düşünün ki hipotalamustan salgılanınca elleriniz titresin, kalp atışınız hızlansın, yüzünüz kızarsın. Ve bu sizi hem genetik, hormonal ve psikolojik olarak da etkilesin. Evet, bugün sizlere Eric Blondel'in söylediği gibi ve Aşk isimli kitabında da yazdığı gibi aşkı birlik arayışı olarak tarif ettiği, bazılarına göre de şehvetle gelen mutluluk olarak adlandırdığı, kimi zaman mitolojik, kimi zaman felsefi, kimi zaman da edebiyatın araştırma konusu olduğu aşktan bahsedeceğim. Bugün sizlere aşkı evrimsel, psikolojik ve felsefi açıdan ele alacağız arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi psikolojik açıdan baktığımızda bilim dünyasının da en temel sorulardan biri aşkın içten gelen bir şey mi yoksa dıştan öğrenilen bir deneyim mi olduğudur. Bu görüşlerin ikisi de kabul edilmekte tabii ki. Örneğin etnografik çalışmalara göre aşkta bireysel farklılıklar kültürel etkilerden daha önemlidir. Genetik çalışmalara göre ise aşkta kalıtım kısmen etkiliyken aşık olma stilinde de kalıtım etkili değildir. Pek çok araştırma aşkın genel tek bir faktörden mi yoksa birkaç faktörden mi oluştuğu sorusuna yanıt bulmak için yapılmıştır. Bunların sonucunda çeşitli duygu, davranış ve tutumları içeren tek bir temel aşk faktörü olduğu sonucuna varılmıştır. Araştırmacılar bu birleştirici faktöre rağmen çok daha fazla sayıda aşk türü olduğuna dair de görüş birliği içerisindedirler. Araştırmacıların aşkı ele alış biçimleri de bakış açılarına göre değişmektedir. Bu bakış açılarının bazıları bireysel ya da toplumsal özelliklere, kimileri evrimsel geçmişe, kimileri nöropsikolojik alanda bulgulara dayanmaktadır. Burada görüşler çok uzundu. Videoya da sığmayacağını düşündüğüm için konuyu araştırdığım makaleleri tabii her video için açıklamaya koyuyorum <laughs> ama kimsenin haberi yok. Açıklamaya koydum. Eğer merak ederseniz oradan da bakabilirsiniz. İnsanlar yalnız yaşayamayan, başkalarıyla birlikte var olan ve yakın ilişkiler arayan canlılardır. Bu nedenle birilerini arar, bulur ve vakit geçirmek ister onunla. İşte bu yaşa göre vakit geçirme stilleri de özellikle karşı cinste değişkenlik gösterir. Ergenlikte arkadaşlar flört ilişkilerinde ergen tarafında şöyle bir soru belirir. Ben kiminle mutlu olurum diye. Lakin yavaş yavaş böyle yetişkinliğe geçtiğinde şu soru belirlemeye başlar. Ben hayatımı kiminle kurmaya başlarım? Yani iş kısa vadeden uzun vadeye geçer.
Bilimsel açıdan aşk ise arkadaşlar, evrimsel bakış açısıyla aşk insanların başarılı üremelerini sağlayan bir uyum mekanizmasıdır. Dahası aşk eylemleri geçmişte var olduğu için ve üremeyi başarabilen bireylerde üreme işlemine yardım ettiği için bugün de vardır. Ayrıca aşk insanı evliliğe sürükler arkadaşlar. Evlilik kaynakların bağlanmasını garantiler ve çocuk doğurup büyütmek için bir bağ oluşturur. Üreme açısından değerli bir eşi kendine çekmek için karşı cinsin üyeleri tarafından arzulanan bazı kaynakları göstermek gereklidir. Dolayısıyla aşk eylemlerinin ilk amacı arkadaşlar kaynak sergilemektedir. Eğer kaynak açısından zenginseniz şansınız da yüksektir. Ve geninizi ileriki nesillere de taşıyabilirsiniz. Bu da sizin evrimsel olarak başarılı olduğunuzun bir göstergesidir. Bu kaynaklar genç kadınlar biliyorsunuz ki daha doğurgan. Ve işte şu an kadınların makyaj yapması, güzel gözükmesini istemesinin sebebi de buradan kaynaklanıyor. Genç kız kadınlar daha doğurgan. Benim de genç gözükmem lazım. O yüzden bunları yapmam lazım. En temeli de bu duygu yatar. Erkekler ise zenginliklerini sergileyerek eşe ve ondan meydana gelecek çocuklara yapabilecekleri yatırımları gösterirler. Yani erkekseniz de zengin, koruyucu, centilmen olmanız yeterli. Felsefede ise arkadaşlar, burada ben biraz da antik çağ filozoflarından yola çıkarak aşkın tanımını yapmayı uygun gördüm. Platon'da hakiki aşk felsefeye duyulan aşktır. Bu aşk filozofun kendisine eksikliğine duyduğu ve o yüzden peşinden koştuğu bilgiye, bilgeliğe duyulan arzunun bir ifadesidir. Bilinen şudur ki bu arzu gerçekte güzel ve iyi olana yönelir. Ve filozof güzel olana duyduğu ölümsüzlükten pay alır. Öyleyse gerçek anlamdaki güzelliğin peşinden koşmanın ölümsüzlüğe duyulan bir arzudan ileri geldiği açıktır. Tabii ki bunlar Sokrates'in düşünceleri arkadaşlar. İnsan bir bedene aşık olmalı ve orada güzel düşünceler üretmeli. Ondan sonra bu kişi herhangi bir bedendeki güzelliğin başka bir bedendekiyle kardeş olduğunu kavramalı. Eğer biçimce güzel olanın peşine düşmek istiyorsa bütün bedenlerdeki güzelliğin bir ve aynı güzellik olduğunu akıl etmemesi büyük aptallık olur. Bunu idrak ettiğinde tüm güzel bedenlerin aşığı olmalı. Küçümsediği ve önemsiz saydığı için de bir tanesine beslediği bu şiddetli duygudan kurtulmalı. Bundan sonra ruhlardaki güzelliğin bedendekinden daha değerli olduğunu düşünmeli. Dahası aşkla ilgili konularda buraya kadar eğitilen kişi güzel şeyleri sırasıyla ve doğru bir şekilde temaşa edip aşkla ilgili bilgilerin son kertesine vardığında birden doğası gereği eşi ve benzeri olmayan bir güzel serilir gözlerinin önüne. İşte Sokrates daha önceki tüm çabalar da hep bu amaç uğruna olduğunu belirtir. Sokrates'e bilgelik aşığı, filozofun varması gereken noktayı şu sözlerle anlatır.
Der ki işte bu dost doğru yol alan bir kişi daha gençliğinde güzel bedenlere yönelmeye başlamalı. Eğer öğreten hakkıyla öğretmişse öncelikle güzel Platon'a göre felsefi aşk insanın gerçek anlamda ölümsüzlüğe ulaştıran bir şey olması bakımından aşkın en yüksek formu kabul edilir. Buna ulaşmanın yolu güzel olanın kavranılması ve temaşa edilmesinden geçer. Sonuç olarak arkadaşlar, aşkın ilk işlevi yakınlık ihtiyacının karşılanması, ikinci işlevi ise kimlik gelişimine katkısıdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir like atarsanız veya bir abone olursanız, ki buraya kadar geldiyseniz muhtemelen 3'te 1'lik kesimdensiniz. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.